Merhaba, ben Sena. Bu meditasyon ThetaHealing tekniğiyle hazırlanmıştır. ThetaHealing, bilinçaltınızdaki olumsuz inançları olumlu olanlarla değiştirmeye yardımcı olan güçlü bir şifa yöntemidir. Meditasyon sırasında his yüklemeleri yapacağız. Söylediğim her olumlamaya içinizden ya da yüksek sesle evet demeniz ve yorumlara da aynı zamanda evet yazmanız yeterli. Şimdi kendinize olan güveninizi güçlendirmek ve içsel değerinizi fark etmenizi sağlamak için size bu meditasyonu hazırladım. Sessiz bir yerde, rahat bir pozisyonda oturun ya da uzanın. Derin bir nefes alın ve gözlerinizi kapatın. Nefes alırken kendinizi huzurla doldurun. Nefesi verirken ise tüm stresi ve kaygıyı bırakın. Şimdi başlayalım. Zihninizi serbest bırakıp tüm dikkatinizi kalbinize odaklayın. Kalbinizin içinde parlayan bir ışık hayal edin. Bu ışık her nefeste büyüyor. Tüm bedeninizi sarıyor ve sizi güvenle dolduruyor. Bu ışık size varoluşunuzun tamamen değerli ve yeterli olduğunu hatırlatıyor. Kendime güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum ve bu his bana tanıdık. Özgüvenimi koşulsuz sevgiyle yaşayabileceğimi biliyorum. Her şeyin yaratıcısının kendime güvenmek tanımını biliyorum. Günlük hayatımı kendime güvenerek nasıl yaşayacağımı biliyorum. Değerli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve bunu hayatıma kabul ediyorum. Her şeyin yaratıcısının değerli olmak tanımını biliyorum. Kendi seçimlerime güvenmenin nasıl bir his olduğunu biliyorum.
Her şeyin yaratıcısının başarılı olmak tanımını biliyorum. Günlük hayatımı nasıl başarılı bir şekilde yaşayacağımı biliyorum. Her şeyin yaratıcısının tanımıyla yeterli olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Günlük hayatımı nasıl yeterli şekilde geçirebileceğimi biliyorum. Başkalarının onayına ihtiyaç duymadan kendi değerimi hissetmeyi seçiyorum. Kendi içsel gücümle uyum içinde olmanın nasıl bir his olduğunu biliyorum. Sevgiyle hareket ederken aynı zamanda güçlü kalabilmeyi seçiyorum. Her şeyin yaratıcısının güçlü olmak tanımını biliyorum. Kendime her anlamda güvenmeyi seçiyorum. Şimdi içsel ışığınızın daha da parladığını ve tüm hücrelerinizi sevgi ve güvenle doldurduğunu hayal edin. Siz her nefes alışınızda bu hisler daha da derinleşiyor. Kendinizi yaşamınızdaki zorluklara karşı güçlü ve güvenli bir duruş sergilerken görün. Duyun, hissedin, farz edin. Şimdi sevgiyle bu güçlü versiyonunuzu kucaklayın. Siz zaten bu güce sahipsiniz. Şimdi kendi gücünüzü kabul etmeye hazırsınız. Derin bir nefes alın ve bu hislerin tüm bedeninizde köklendiğini hissedin.
Hazır olduğunuzda yavaşça gözlerinizi açabilirsiniz. Bu meditasyonu her dinlediğinizde kendinize olan güveniniz ve değeriniz daha da güçlenecek. Şimdi yeni bir başlangıç yapmaya hazırsınız. Bu hislerin size yüklenmelerini isterseniz yorumlara evet yazmayı unutmayın. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki meditasyonda görüşmek